ÖSYM'nin bugünkü sınavında çıkan soruya haydi birlikte bakalım. 4 faktöriyel 4 çarpı 3 faktöriyel olarak açılır. Bu tarafta da 3 faktöriyel var. Bu tarafta da 3 faktöriyel var. Öyleyse buraya 3 faktöriyel ortak parantezine alalım. İçeride bir tane var. Artı. Bir de 4 çarpı 3 faktöriyel vardı. O zaman 4 tane var. 3 faktöriyel çarpı 5 gelir. O zaman bu kısma 3 faktöriyel çarpı 5 yazabiliriz. 3 faktöriyel çarpı 5'i parantez içine dağıtalım. 1 bölü 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel çarpı 5 geliyor. Öyleyse şuradaki 3 faktöriyel ile paydadaki 3 faktöriyel birbirini götürür. Geriye 5 kalır. Eksi yine neyle çarpacağım? 3 faktöriyel çarpı 5 ile çarpacağım. Paydamız neydi? 4 faktöriyel. 4 faktöriyel biliyoruz ki 4 çarpı 3 faktöriyel eşittir. Artı yeniden bununla çarpıyoruz. Paydadaki 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel olarak yazabilirim. Buna eşit. Haydi şimdi elimizi kaşındıran sadeleştirmeleri yapalım. 3 faktöriyel ile 3 faktöriyel sadeleşti. Buradaki 3 faktöriyel ile 3 faktöriyel sadeleşti. 5 ile 5 sadeleşti. Eşittir 5 eksi 5 bölü 4 artı 1 bölü 4. Eksi 5 bölü 4 artı 1 bölü 4 ne ediyor? Eksi 4 bölü 4 ediyor. Şuraya yazalım hatta. Eksi 4 bölü 4 o da neye eşittir? Eksi 1'e. Burada 5 vardı. Buradan gelen eksi 1 var. O zaman sonucumuz 4 eder.